3, 2, 1.
Manzarası olsun, tarihi dokusu olsun çok güzel bir rotaydı.
21 kilometre, bu benim ilk maratonum, o yüzden biraz heyecanlıyım.
İlk 5 kilometre rüzgara karşı koştuk.
Pandemide yapmış olduğum antrenmanların faydasını gördüm.
Parkur çok güzeldi, hava çok güzeldi, çok keyifliydi.
Ali İsmail Korkmaz için koşuyorum.
Günaydınlar, HES kodlarımızı hazırlayalım lütfen.
Önlemler çok iyiydi. Kit dağıtımı çok organizeydi.
Ve sosyal mesafe korunmuş, bayraklar belli, soyunma yerleri belli, çadırlar mükemmel. Ya görevliler bir harika. Teşekkür ediyoruz. Avrupa'nın ötesinde bir organizasyon bu ya.
Bu dünyadaki altın kategori yarı maraton ve maratonlar arasında pandemi sonrası yapılmış ilk yarış. O yüzden çok önemli bir yarış. Dünyanın da izlediği bir yarış şu anda.
Sağlık çalışanları ve özellikle sizler sahada çalışan arkadaşlarımızın çabası yadsınamaz. Sizler için koşalım gönülden diliyorum.
O benim ailem, göğsümde taşıyorum. Burada Türk bayrağım, arkamda gençliğe hitaben.
Sağlıklı bir çevre için koşalım.
Uzun zamandan beri genel klasmanda bir Türk sporcu kazanamıyordu. Ben galiba ilk oldum.
İBB'nin formasını taşımak tabii ki çok güzel bir duygu, gurur verici. Bundan sonraki hedefim inşallah olimpiyat barajını aşmak maratonda.
16 milyon için çalışıyoruz.